Evet, 1908 Beykoz Kiremitdere maçı başladı. Hemen santradan kaleye bir vuruşla başlıyor Beykoz. Bahadır çıkarken bir hata. 1908 Beykoz yükleniyor şimdi. Yiğit oynadı. Top çizgi üzerinde. İyi pas. Korner. Korner atılıyor. Evet. Top yaya kadar açıldı. Şimdi Kiremitdere kazandı topu. 3'e 2 geliyorlar. 3'e 2 iyi pas. Yerden yan ağlara. Çok etkili geldi Kiremitdere. Bir geçiş oyununu iyi kullandılar ama sonuç yok. Evet, 1908 Beykoz Çağlar pası savunmaya. Orta sahaya geçemediler. Savunma yine karşıladı. Top kayıplarıyla geçiyor bu dakikalar. Yüksek bir top. Savunmada kaptan karşılıyor topu. Top Kiremitdere'de. Evet, 1900 Beykoz oynuyor 8. İsa'nın baskısı kazandı İsa. Takım arkadaşına kazandırdı Soner. Bir mücadele ama hakem avantaj kaybolunca faul çaldı. Evet. Kiremitdere duran toplarla baskı kurmaya çalışıyor. Kendi takım arkadaşına çarptı. Pas hatası ama top yine 1908 Beykoz'da kaldı. Şimdi yine bir pas hatası geliyor. Kiremitdere bir geçiş oyunu daha yakaladı. Soner. Soner kaleciden harika refleks. Hala atak tazeleyecek. İçeriye bir top. Kaptan karşılıyor. Bir pas. Top şimdi sağ kanatta. Merkeze geldi. Bir şut. Savunma uzaklaştırdı ama kaleciye kadar gidiyor top. Evet. Çağlar. Top bir anda kaleye yöneldi. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Korner. Korner kullanılıyor. Ahmet bir yandan dışarıda. Kiremitdere out'la başladı. Top yine onlarda şu anda. Şimdi bir hücum şansı.
Soner. Faul. Serbest vuruş kullanılacak. Hakem adımladı. Soner. Soner. Üstten out. Pas hatası geldi. Atak şansı. Savunma hata yapmadı bu sefer. Şimdi bir geçiş oyunu var. 3 kişi eksik kaldı Kiremitlere. Savunma arkasına bir top ama yakalayamıyor. Taç atışı kullanıldı. Sektirdiler. Bahadır. Bir top. Savunma birebirler. Topu muhafaza ediyor. Soner de baskı yapmadı. Out. İsa oynadı. İyi orta arka direğe doğru. Kaleye yöneldi. Direkten dönüyor top. Savunma bir an bocaladı. Derin bir nefes alıyor 1908 Beykoz. Kiremitdere bu dakikalarda çok baskılı. Cepheden bir gördü, kaleye vurmadı. Arkadaşına pası. O da maalesef ayağından aşınca kaleci topa sahip. Offside dedi hakem. 1908 Beykoz'da top. Hücum şansı. Kaleyi gördüler. Vurmadı. Kaleye kaleci çıkartıyor. Korner. Korner kullanıldı. Savunma Bahadır'la karşıladı. İyi top Soner'e. Soner. Ondan daha arkadaşına geri iade. Savunma dönmeye çalışıyor. Top Kiremitdere'de hala. Avantaj. Güzel bir slalom. Top direkten döndü. Harika hareketlerle geldi 47 numara Kiremitdere'den ama top direkten dönüyor. Top 1908 Beykoz'da. Savunma. Taç atışı kullanıldı. Valla dönemedi. Top önünde kaldı. Bir plase kaleci. Bu sefer de 1908 Beykoz iyi geldi ama kaleci izin vermedi. Top İsa'ya kadar açıldı. İsa taşıyor şimdi. Savunma. Bir şut. Üstten out.
Korner. Korner kısa başladılar. Faul dedi hakem. Dağda'dan uzun top kaleye doğru yöneliyor. Aslında kale çok rahattı fakat bir anda inebilirdi top. İyi kontrol, ikili mücadele. Bir pas arkadaşına. Çok iyi bir pas ama şiddetini ayarlayamadı. Buradan top kullanıldı. Karşılıklı top kayıplarıyla geçiyor bu dakikalar. İki takım da dengeli bir savunma hücum anlayışıyla, geçiş oyunlarıyla skor elde etmeye çalışıyor. Bir şut uzaktan out. 1908 geliyor şimdi. Bir şut, kaleci çıkarttı. Çekti topu. İki arkadaş karşısında. Bir şut kaleye yöneldi yine top. Kaleci hata yapmıyor. Evet. Kiremitlere geliyor yine üstten dışarıda. Evet. Yine orta sahada top kapma mücadelesi seyrediyoruz. 1908 geliyor şimdi. Açtı oyunu sağ bekiyle. Bir şut. Savunma karşıladı. Top Bahadır'a kadar geldi. Yiğit. Çok iyi bir pas arası. Çok iyi. 4'e 3'ler şu anda. Attığı pas şiddetli ve yağmur da olduğu için arkadaşı serzenişte bulunuyor. Çizgiye kadar indi. Korneri kazandırdı takımına. Korner atıldı. Savunma hata yapmıyor. Yandan dışarıda. İçeri çevirmeye çalıştı ama out.
Bir pas. Savunma arkasına ama İsa riske girmiyor. Kornere bırakıyor topu. Üst üste korner atışları. Bir korner daha içeriye önce karşıladılar. Bir şut üstten out. Evet, ikinci yarı başladı. Takımlar yine ilk yarıdaki olduğu gibi kontrollü şekilde başladılar. Taç atışı 1908 Beykoz. Terse döndü. Kötü kontrol ve pas hatasını getirdi bu kötü kontrol. Top kaybını özür diliyorum. Yerden bir plase. Soner'den. Soner'in attığı golle Kiremitdere 1-0 öne geçiyor. Kiremitdere 1, 1908 Beykoz 0. Kaleye vurdu yine ama rakip arkadaşına çarptı top. Evet, savunma arkasına atılan bir uzun top daha ama Kiremitdere hata yapmadı fakat pas hatası diyecektim ki iyi kontrol gelmedi 1908 Beykoz'dan. Top Murat'ta. Murat, Esat top kaybı, arkadaşı aldı. Taç. Bir darbe geldi. Hakem oynattı. Top Kiremitdere'de, mücadele var. Top taca çıkıyor. 1908 Beykoz'dan korner. Atışını izleyeceğiz şimdi bakalım. Kale ağzına doğru Bahadır karşıladı. Dönen top savunma. Şık. Şık bir hareket. Korner. Tekrar korner atılacak şimdi. Yine kale ağzına kestiler. Kaleci tek yumruk. Topu tokatladı. Savunmada hata yapmadılar. Kaleye doğru yöneliyor kaleci. Akın. Savunma kontrolünde out. Kaleciden bir out. Savunma karşıladı. Düşen yerde Kiremitdereli oyuncular var. Bir şut ve gol oluyor. 1908 Beykoz 1, Kiremitdere 1. Taç atışı kullanıldı. Soner kesti. Arkaya düşmedi top. Bir şut. Zayıf kaldı. Oturmadı ayağına.
Topu kurtardı. Out dedi hakem. Ters bir vuruş geliyor Bahadır'dan. Kaleci de açılmıştı. Maalesef kendi kalesine atıyor. Hasan'a tedavi uygularken biraz geç kaldık pozisyonda ama top filelerle buluştu. 1908 Beykoz 2, Kiremitdere 1. Serbest vuruş şansı. Arkadaşını oynadı. Ondan orta Enes iyi kademe. Korner atılıyor. Tekrar bir temas var galiba. Evet. Korner dedi hakem. Bu maç çok fazla korner kullanıldı. Kesiyor. Arkalardan geldi. Ama maalesef top 7.62'den içeri girmedi. Bahattin Taş kullanacak. Bir korner daha kazandı 1908 Beykoz. Bahattin vurdu ama şiddetli değil. Evet, bir degaj şimdi. Top yükseklik kazandı. Enes. Taç. Taç atışı kullanıldı. Faul. Ramazan oynadı. Uzaklardan bir şut. Üstten out. Evet. Umut veren hata sonlandırdığı için 9 numara sarı kart gördü. İlk kere yapılan faul sonrası. Duran top kullanılacak. Bahadır kaleye doğru. Üstten out. Kısa başladılar. Uzun top. Ensar savunmada taca çıkmasını engelledi. Bahattin. Akın. Top Kiremitdere'nin şu an birinci bölgesinde. Bir baskı. Kaleci de öndeydi ama maalesef sonuçlanmadı. Out. Bahattin. 1908 geliyor. Şut yandan out. Kiremitdere atak geliştiriyor.
Bir uzun top. Kaleciyle anlaşamadı Ensar. Out. Kullanıldı. Bahadır terse. Kaleci kontrol sağladı. Foul. Evet, out'la başladı. Bahadır, İlker. Bahattin'den top çıktı, taç. Kiremitdere'nin. İlker. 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 İlker harika pas. Evet, Santa ile başlayacaktık. Top durmadı. Bu arada bir ek bilgi vereyim. VAR'da baktığımızda gol geçerli. Kiremitdere 2, 1908 Beykoz 2. Ve hemen baskıyla kazandılar. Kiremitdere'de top. Arka direğe doğru yine geldi. Soner. Soner eksiltemedi rakiplerini ve top kaybı oldu. Ama 1908'de kaleye yöneldi top. Yandan out. Taç atışı kullanıldı. Kiremitdere şimdi karşı atak şansı. Soner oynadı İlker'e. İlker. Akın. Akın. Degajı tutmayı başardı Soner. Arkada İlker var. Bir pas İlker'e. İlker. İlker. Top kaybı geldi. Bir şut savunmaya çarpıp korner. Hızlı başladılar korneri. Kaleye doğru harika bir gol geliyor Beykoz'dan. 1908 Beykoz 3, Kiremitdere 2. Duran top şansı Kiremitdere'den, topun başında İlker. Kaleyi bir noktadan görüyor şu anda İlker. Tekli bir baraj var önünde. İkilediler şu anda barajı. Ne olur ne olmaz diye. İlker. İlker yerden sert. Top. Kiremitdereli'yi de çarptı dedi. Out dedi hakem. Bir uzun top. Düşürdüler. Kaleci.
Artık son 1-1,5 dakika kaldı. Akın topu yükseltiyor. Erkan offside. Kaleci bir kere İlker. Bahattin kazandı. Bahattin savunma. Şimdi Kiremitdere atak şansı. Son anda kestiler. Foul. Topun başında Bahadır. Evet, Kiremitdere kullanacak. Bahadır göstermiyorum. Bahadır kaleye doğru, kalecinin kucağına. Artık son şanslar Kiremitdere için. Bir puanı kurtarmak için. Ama Beykoz iyi kapanıyor bu dakikalarda. Foul. Terse çevirdi topu. Hata. Evet. 1908 Beykoz 3, Kiremitdere 2. Evet, 1908 Beykoz'dan Mehmet'le beraberiz. Evet Mehmet, maç hakkındaki yorumlarını dinleyelim senden.
Bu soğuk havada, yağmurlu havada, yağmur gibi akınlarımız vardı. Kaptanımızın Akın'ın ismi gibi hurra ataklarımızla, Ramazan'ın müthiş sağ ele yapıştırmasıyla, Olcay Şahan'ın öyle bir röportajı vardı. Kazandık. Allah'ın izniyle yolun sonu şampiyonluk.
Evet, tebrik ediyor ve teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.